Onun için dikkat etmek lazım. Yani insanı sinirlendirecek olaylar var. Bazen gelip belasını arıyor adam mesela. Hakikaten bela arıyor. Gelmiş sataşıyor yani. Aslında böyle durumda daha dikkat etmek lazım. Ha ben, ben o kadar sakin miyim? Hocam sen öyle sakin misin? Ya ben de değilim de mübarek. Dertleşiyoruz yani. Öyle olmak lazım. Allah becermek nasip etsin. Adam gelmiş kuru kuru sataşıyor yani şimdi. Ne yapalım şimdi? Ya adama kalkar bir tane patlatırsın. Adamın da eceli gelmiş olur. Hadi olursun katil, Allah muhafaza. Olabilir mi? Olabilir ya. Hani anlatılıyor ya. Adam bir tanesi şeye gitmiş. Kasaba gelmiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ne istiyorsun dedi. Dedi şuradan bir bakayım dedi. Şu antrikotu alayım dedi. Efendim sarf etti. Parasını verdi. Tamam çıkacak. Ya dedi bunu dedi kuşbaşı yapsak olur mu dedi. Olur dedi. Kuşbaşı yaptım dedi. Neyse kasap onu kuşbaşı yaptı. Tekrar paketledi. Tam gidecek. Ya dedi kıyma mı yapsak acaba dedi. Kasap da şimdi Allah. Yani baştan söylesene mübarek. Kıymalık et başka. Efendim bu başka. Neyse getir dedi. Yapalım bakalım. Neyse kıymayı yaptı verirken adam dedi ki kıyma yap dediğim zaman çok fena bozuldun ya dedi. Yakışıyor mu esnaflığa dedi. Almıyorum dedi. Fesubhanallah. Adam bela arıyor. Ne yapalım şimdi buna? Bir satıra bakıyor. Bir adama bakıyor. Dedi peki kardeşim tamam. Alma. Alma. Bela arıyor ama git başka yerden bul yani. Çıkardı kaç lira elli lira al dedi. Adam baktı paraya. Kasap efendi bu benim verdiğim elli değil dedi. Fesubhanallah. Hakikaten bela. Peki kardeşim der. Anladı bir iş var. Onun için dedi sabredeceğim sonuna kadar. Öbür elliyi verdi. Bu da benim verdiğim değil. Dedi kardeş gel dedi kasaya bak. Senin verdiğin elli hangisi ise sen seç dedi ya. Adam baktı baktı baktı. Kasap efendi sen de sihirbazlıkta mı var ya? Benim verdiğim ellilik burada değil dedi. Ne yapacağım bu adama şimdi? Kadıya müracaat ettiler. Efendim normal şartlarda kasabın onu kuşbaşı yapması lazım.
Neyse kadı efendi anlat bakalım. Anlattı. Sen anlat anlattı. Kadı dedi ki kasaba, evladım anlaşıldı. Bu adamın eceli gelmiş. Eceli de senin elinden olacak. Sakın vurayım deme. Bismillah de alnına dokun dedi. Bismillah dedi. Alnına dokundu. Herif küt diye düştü ya. Şahitleri kadının gözünün önünde. Yoksa bir tane patlatsa satıra gerek kalmıyor, herif gidecekti zaten. Ha, böyle işler olabilir. Adamın eceli gelmiştir. Allah muhafaza. Bazen geliyor belasını arıyor yani. Aman dikkat etmek lazım. Rabbim eşrarın şerrinden bizleri muhafaza eylesin.